Geç. Mita! Gel bakalım buraya. Şimdi Mita.
Emredin patronum.
Koçum, bu ailenin patronu sen misin ben miyim? Ha?
Sizsiniz patronum.
Sen misin oğlum bu ailenin patronu? Biz senin elini öpelim istersen biat edelim sana. Ha? Sen benim koyduğum kanun üzerine kanun koyabilir misin Mita? Sıraç, uyardınız mı siz bunu?
Elbette patron.
Oğlum senin bu agresifliğini, psikopatlığını ne yapacağız lan biz? Manyak mısın lan sen? Bu ailede bir tane manyak yeter. Benim seni getirdiğim makamdan memnun değil misin? Kendini daha aşağılara indirmek istiyormuşsun. Öyle mi?
Öyle patronum.
Ben seni alfa yapıyorum. Sen yok beni aşağıya getir diyorsun. Oğlum bu nasıl bir cesaret lan? Nedir oğlum senin derdin? Hayırdır? Nedir senin sıkıntın? Söyle, sıkıntın neyse dinleyelim. Herhalde bir şey demiyorsun.
Evet patronum.
İyi. Bana cevap vermeyen adam ölür ulan. Artık dibindesin mezarda. Oğlum ben birisini yükseltirim. Ben birisini indiririm. Buna kimse karışamaz ulan. Ben birini yükseltmişsem yükseltmişimdir. Gelip de benim verdiğim kararı, benim verdiğim emri sorgulayacak, bunun aksini isteyecek birisi varsa hemen şimdi burada çıksın, ben de onu öldüreyim. Var mı böyle bir yiğit aranızda? Var mı bana baş kaldıracak? Var mı? Bak siz burada otuz beş kişisiniz, ben tekim. Hadi. Oğlum benim adım Vito Salvatore. Ben değil otuz beşten, otuz beş milyondan korkmam. Ben ne emir veriyorsam, ben neye karar kılmışsam odur.